Kedi sesi otoparkı inletiyor. Galiba aç yavru kedi. Ofise girdim. Kahvaltılık bir şeyler almıştım. Şimdi onu kediyle paylaşalım. İnsanlar duyarsız, görüyorsunuz. Where are you going now? Direction?
We want to take the train to Pamukkale.
Pamukkale?
Yeah.
Which company? And
No company. No
zero floor. Zero floor and outside, okay?
Train station.
Yes. Translation. Bye bye. Pis, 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 pis. Geldim oğlum. Geldim. Kedimiz burada. Pis, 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 pis. Gel, gel yavrum. Gel bakalım, karnını doyuralım senin. Gel bakalım, inşallah yer. Dur bebeğim, dur. Dur bir tanem, dur. Dur gülüm. Dur bir tanem. Sana mama vereceğim. Dur. Korkma, korkma. Al bakalım, bunu yiyeceğim mi? Hadi inşallah ye onu. Evet, çok aç. Oh, şükürler olsun, yiyor. Hadi ye onu. Doyur karnını. Hadi bakalım. Oh, ye bakayım bebeğim. Al bunu da, al, devam et, devam et. Oh. Al bakalım. Ye onu bebeğim. Hadi bebeğim. Kıyamam sana. Aç mı kaldın? Ye onu. Ye onu. Hı? Daha küçük vereceğim sana, ye. Daha küçük vereceğim. Çok da soğuk be kedicik. Ye bebeğim. Ye bir tanem. Ye gülüm benim, ye. Ye canım benim. Sen ufaksın, büyümen lazım. Biliyorum.
O kırıntıları da ye. Korkma. O kırıntıları da ye. Daha vereceğim sana. Çok var. Çok var mamamız. Çok var. Al bakalım bebeğim. Ye onu. Korkma. Ayaklarım koptu. Şişkoyum, eğilemiyorum da çocuğum. Ye onu. Daha vereceğim. Çok vereceğim. Neredesin? Ye onu, ye onu, ye onu. Bebeğim. Ye onları. Daha var. Daha var bebeğim. Korkma. Daha var. Hepsini sana getirdim. Hepsini sana getirdim. Daha var. Tamam bebeğim. Ye onları. Hepsi senin. Hadi ben yemeyeceğim. Sen ye bakalım bugünlük. Nasıl bir senmişsin. Çocuğum nasıl aç bırakamazsam ben çocuğumu seni de bırakamam. Ye onu.
Son çağrı Pegasus Hava Yolları PY 40211 sefer sayılı Sabiha Gökçen uçağı kalkış için hazırdır.
Al bakayım al. Al.
Yolcularımız 237 numaralı kapıya gelmeleri rica olunur.
Ye onu. Ye onu bebeğim.
Last call Pegasus Airlines Flight 42112 Sabiha Gökçen is ready for departure gate number 237.
Ye onları ye. Niye yemiyorsun? Hadi bitir onları. Hadi bebeğim. Ye onları. Dur sana kaşarlı yerinden vereyim. Ye, açsın ama. Hayatım yemek mi yeniyorsun? Bu yaştan başladın. Karnın aç. Allah karılar beni görmesin. Al bir de böyle ye bakayım. Hadi ye. Titriyor da ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Korkma ye. Ye. Ye onları. Ye onları. Al bunu. Al bunu. Bebeğim bırakma. Gel. Eyvah çok üşüyor ya. Ne yapacağız bunu? Ne yapabiliriz ki?
Dur sana kaşar vereceğim. Kaşarlı vereceğim. Kaşarlı vereceğim. Dur tamam bebeğim. Al bunu. Gel buraya. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel buraya. Gel. Al bunu. Kaşarlı bak onlar. Ye onları. Ye onları. Bak bu kaşarlı burası. Gel. Gel buraya. Al bunu. Bunu yersin. Tamam bebeğim. Allah ödüm patladı köpek. Al bunu. Al bebeğim. Kızım ye onu. Kıyamam sana. Çok mu üşüdün? Ay kıyamam. Gel. Gel. Ne oldu? Üşüyor musun sen? Hı? Tamam korkma. Mama ye. Mama ye. Mama ye bunu ye. Ah bebeğim. Gel buraya gel. Seni sıcak yere alalım. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Vereceğim burada gel. Heh. Oh yesin bari. Hadi kızım. Ye onları. Gel gel buraya gel. Gel. Pis, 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 pis. Üşüme gel buraya. Pis, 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 pis. Gel kedi. Ha, yiyor vallahi. Konuşa konuşa yiyor. Aç ya. Gel buraya. Gel böyle gel. Gel ya mama vereceğim. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Canım benim seni götürmek zorundayım. Gel. Pis, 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 pis. Bunu ye, bunu ye, bunu ye. Ye. Islak burası. Ha, ıslak diye mi yemiyor acaba? Kıyamam ya, çok üşümüş. Gel, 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 gel. Gel böyle. Gel böyle. Gel oğlum. Gel. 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 Aa. Gel, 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 gel. Sıcağa götüreyim seni. Gel böyle gel. Gel böyle. Gel böyle. Burası sıcak gel. Evet gir içeri. Gel buraya. Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Pis, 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 pis. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gir içeri. İçeri gir. Gel buraya gel. Korkma. Gel kızım. Pis, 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 pis. Bak nereye gitti eşeğe bak ya. Gelsene.
Gel buraya. Gel buraya. Gel bakayım. Gel. Gel aferin, gel buraya. Gir içeri. İçeri gir, üşüme. Gel. Gir içeri, korkma. Gel içeri gel. Gel korkma bebeğim. Korkma, gir içeri. Sana mama getirdim. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel buraya. Oğlum. Gel, niye gelmiyorsun? Gel, mama var burada. Üşüyeceksin. Üşüyorsun orada. Gel. Gel mama koyalım buraya. Kuru kuru burada yersin. Gel.
Onur Q 150 Sefer sayılı İstanbul uçağı yolcularımız 39 numaralı salona gelmelerini rica olunur.
Pis, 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 pis. Ye onu. Allah'ım. Ye bunu. Bunu ye. Bunu ye. Bunu ye. Al bunu. Bitir onu. Bebeğim. Mama veriyor mamaya.
Onur Air Flight 855 Istanbul are kindly invited to the waiting lounge 2, 9.
Tamam kızım. Tamam kızım. Al bunu. Kızım. Ne yapacağız seninle? Gel böyle. Gel böyle. Gel böyle. Gel. Gel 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 gel. Gel böyle. Gel böyle. Gel böyle. Heh, çıkma dışarı şimdi. Kal burada. Soğuk dışarısı gülüm. Gel mamalarını ye. Pis, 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 pis. Ye onları, ye onları. Çok üşümüş. Sana bir karton da bulalım şimdi. Herkes bunu yapsın. Çok mu zor ya? Çok mu zor sahip çıkmak? İnsanlık bu ya. Ölmedik ya. Çoğu değeri kaybettik. Bunları kaybetmeyelim lütfen. Herkes baksın. Gel kızım. Gel kızım, korkma. Korkma bebeğim. Gel kızım. Ye onu. Gel kızım. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Hadi oğlum ye lütfen. Lütfen ye onu. Çok rica ediyorum lütfen. Al bunu. İçine al. İçine al peki. Gel kızım. Gel bebeğim. Korkma. Hadi gel. Kızım benim. Korkma mamaya. Hadi. Hadi kızım. Ye onları lütfen. Ah, çok soğuk. Korkma bebeğim. Bunları da basarlar ya. Bunları yemen lazım. Gel. Gel buraya. Hoppa. Gel.
Burası daha sıcak, dışarısı soğuk. Çıkma buradan. Gir oraya. Ye onları. Ye onları. Ye lütfen. Elbet yiyeceğim. Ben sana bunu buraya bırakacağım. Hiç korkma kedicim. Nasıl olsa yiyeceğim. Sana güveniyorum. Açsan yiyeceğim bunu. Açsan yemekten başka hiçbir çaren yok bebeğim. Hiç kusuruma bakma. Bunlar bitecek. Hadi bakalım. Bunlar bitecek. Ye bunları. Bak bunun içi de çok güzel. Al. Kaşarlı bu da. Ufak parça. Yersin. Sana içlerini şöyle yapıp verelim demek yiyeceksin. Ama küçük küçük vermemiz lazım. Şöyle ufalayalım. Bak hepsi kaşarlı. Al. Al. Hepsini böyle çevirelim ki. Demek ki sen o yüzlerini yiyorsun bu yemeklerin. Tamam bebeğim. Daha çok var ama bir tane şu ufakları ye. Al bak oraya sana dolu yaptım. Al bunu. Al bunu. Al. Al bunu. Bir de korkuyoruz değil mi? Böyle bir şey olur mu? Ne yapacak o şuncacık hayvan? Dur bebeğim. Bak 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 burada yemeklerim var bak. Küçük küçük ufaladım sana bak. Bak ah ah canım benim, sen korkma, ben korkuyorum da. Sen korkma. Ne zarar verecek? Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam. Tamam. Lan çok param olsa bir ev tutayım. Bütün kedileri toplayayım. İçinde durun işte. Yiyin. Şimdi onlar bitecek bir tane. Konuşarak yiyor ya, yazık. Çok zor değil arkadaşlar. Evinden kalan bir kap yemeği. Geç suyuna ban ya, suyu kalsın. Ekmeğe ban suyuna. Sokağın önüne çıkar. Yesin şuncacık. Fıcık yavru. Ya çocuğumuz aç olsa? Paylaşınca artar. Eminim paylaşınca artacak. Bir ona, bir bana.
Is ready for departure gate number 121.
Hadi bebeğim. Yavrum ye onu. Bak orada çok mama var, hadi.
1 sefer sayılı Samsun uçağı yolcularımız 123 numaralı salona rica.
Hadi bir tane. Mesaiye dönmem lazım. Hadi. Ofisim bomboş kaldı. Hadi. Ye bebeğim.
Turkish Airlines 233112 Is
Ye bir tanem. Çok soğuk biliyorum. Kızım.
121.
Sana ne yapabilirim? Ben sana bir örtü gibi, şal gibi bir şey bulayım getireyim aşağıdan kızım. Buradan ayrılma. Gülüm benim, ye onları hadi. Hadi bebeğim, ayrılma buradan. Gel. Gel bebeğim. Korkma. Gel bebeğim. Pis, pis, pis. Gel kızım. Gel kızım. Ay beni de korkutuyorsun. Benim abin de korkak. Ne yapacağını bilmiyor ki ufacık şey. Gel buraya. Paçama sürtün gel. Gel. Gel buraya. Mamalarını ye. Ye mamalarını. Tatlım benim. Kıyamam ya. Gel. Sürtün dizime. Sürtün dizime. Oh kıyamam sana. Gel. Oğlum. Kurban oldum. Korkma, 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 korkma. Dur ben sana bir şey getireceğim. Üstüne bir şey getireceğim. Bekle geliyorum. Hadi tatlım. Ye onları lütfen. Geliyorum. Umarım burada olursun döndüğümde. Lütfen yardım edin. Herkes. Lütfen. Bir lokma. Bizi değil ama onları doyurur.